Sen zaten ben senin niye 3 verdiğini çok iyi biliyorum.
Efendim? Benim mi?
Kesinlikle senin.
Neden mesela?
Ben senin gözlemlediğim kadarıyla zaten yeni gelmişsin. Burada ben direkt kimseye sen busun şusun diyemem. Direkt zaten tavır da yapamam.
Diyemezsin zaten.
Böyle beni baştan aşağıya bakarak böyle aşağılıyormuş gibi bakma.
Nasıl bakacağımı sana sormayacağım. Bitir, sonra cevabını vereceğim.
İnsanlara aşağılıkmış bir şekilde böyle buraya gelmişsin. Bence böyle hani insanları aşağılamaya gelmiş gibisin. Çünkü kendini çok üstte görüyorsun sen.
Sen önce bir tavrına, haline, hareketine bak.
Bir dinlersen beni.
Ondan sonra benim bakışlarıma laf edebilirsin.
Bugün kulis şeyde make-up odasında şey oldu.
Makyaj.
Ben dedim ki makyaj odasında şu oldu. Dedim ki ben bunu dedim Kardelen giymişti bu elbiseyi, böyle yaptı. Kardelen'le ben bir miyim? Kardelen'e bak bana bak dedi. Bir buradan tuttum seni, bak çözmeye çalışıyorum.
Çok yalancısın sen.
Şurada gelmiş burada dalga geçer bir egolu tavırlarla konuşup konuşup duruyorsun.
Çok yalan.
Bak yeni gelmişsin, yeni gelmişsin.
Yanımızda kim vardı?
Sana böyle şey yapmaya, üstüne gelmemeye çalışıyorum.
Sen benim üstüme gelemezsin.
Böyle anlatabiliyor muyum?
Sen bir saygılı olmayı öğren.
Hani böyle sana böyle naiflik göstermeye çalışıyorum ama sen gerçekten de insanlara alttan bakıyorsun.
Ya sen bir sussana artık ya. Sen ne kadar çok konuşuyorsun ya. Bak ben duruşumu bozmamaya çalışıyorum. Ama sen artık biraz susmayı bileceksin.
Alttan bakıyorsun sen. Bu seni hiç ilgilendirmez, seni hiç alakadar etmez.
Sus, biraz sus. Tarzın olmadığı için sadece konuşarak herkesi bastırmaya çalışıyorsun burada.
Sen buraya tarzını konuşturmaya değil, insanları aşağılamaya gelmiş gibisin. Tamam mı?
Bunu yapamazsın.
Sen buraya bak sen buraya ya.
Senin bir tarzın yok zaten. O ayakkabıyı giyip o çantayı takmış gelmiş karşıma bana tarzdan bahsediyorsun.
Sen mi öğreteceksin bana tarzı? Kaç hafta oldu ben buradayım, ben yarışıyorum burada.
Ya lütfen gerçekten duruşumu bozmak istemiyorum diyorum ama herkese zıplıyorsun sen.
Daha yeni gelmişsin, 2 gün olmuş burada. Beni tanımadan bana burada laf yapamazsın.
Sen herkese zıplıyorsun. Ben seni izledim geldim haftalardır.
Anladın mı? İzlemekle tanıyamazsın sen beni.
İzliyorum. Sen çok saygısız ve bir kızsın.
İzlemekle saygıyı senden öğrenemem.
Burada ilk dün geldiğim gün burada çok fazla üstüne gelindiğini düşündüm.
Dinle sen bir, dinle bir, dinle. Tabii gerçekleri konuştum ya şu an, delirdin.
Fakat gerçekten çok haklılarmış. Sen çok garip bir insan.
Sen delirdin. Niye şu an söyledim ya şımarık gibi. Bak şuraya geçti böyle yapıyor bana.
Sen yalan söylüyorsun. Asla bir kere öyle bir şey söylemedim.
Aşağılıyormuş gibi böyle baştan aşağıya hiç bak dinlemiyor ki.
Kardelen asla öyle bir şey söylemedim.
Hani konuşamıyorum yani ben şu an.
Şahitlerim de var. Birçok kişi bunu söyledi bana. Kardelen giydi. İyi oldu dedim çünkü vücutlarımız farklı.
Evet,
Bir de bu şekilde değerlendirilsin
bana da söyledi.
Hiç de o şekilde
dedim.
Söyleyebilirim ne söylediğini.
söylemedi Kardelen. Hiç de o şekilde
Yani şu an
Bana dedi ki vücut
söylemedi.
Nasıl
Yani
ölçüleri.
söylediğim,
Kardelen nasıldı biliyor musun?
Seni tanımıyorum.
nasıl söylediğim, nasıl söylediğim.
Kardelen böyle bana bak Kardelen'e bak gibi, bak buraya da geldim böyle gözleriyle aşağılıyormuş gibi bakıyor.